Merhaba arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersimizin bu bölümünde Asya ve Afrika'nın kurtuluşundan bahsedeceğiz. Evet, Hindistan ve Pakistan devletlerinin bağımsız olmasından bahsedelim. Hindistan bin yedi yüz doksan üçten itibaren İngiliz sömürgesi haline gelmişti. Sömürge biliyorsunuz bir devletin başka bir ülkenin topraklarını silah zoruyla işgal ederek o ülkenin yeraltı, yerüstü, insan ve ham madde kaynaklarına el koymasıydı. Dünyadaki en büyük sömürgeci devletlerden biri İngiltere'ydi. Yine, e, başlangıçta büyük sömürgeci devletler İspanya, Portekiz, daha sonra Hollanda, İngiltere, Fransa gibi devletlerdi. Bunlar Uzak Doğu'yu ve Afrika'yı ne yapmışlardı arkadaşlar? Sömürgeleştirmişlerdi. Yine, e, Sovyetler Birliği bin dokuz yüz on yedi Bolşevik İhtilali ile kurulduktan sonra, e, Orta Asya Türk dünyasını, Türkistan'ı ne yapmıştı arkadaşlar? Sömürgeleştirmişti. Evet, Hindistan'da bin yedi yüz doksan üçten itibaren İngiliz sömürgesi haline gelmişti. bin dokuz yüz on yedi tarihine gelindiğinde ise Mahatma Gandhi'nin faaliyetleri milliyetçilik hareketlerine hız kazandırmıştı. İngiltere bu ayaklanmaları bastırmak için demokratik haklar verse de Batı'da okuyan Hintli aydınlar ülkelerine dönünce tekrar bağımsızlık hareketlerine hız vermişlerdi. Bu sayede otuz milyon Hintli seçim hakkını elde etmişti Hindistan'da. bin dokuz yüz otuz beşten sonra ise Müslümanlar Hindulardan ayrı devlet kurmak için harekete geçtiler. Başlangıçta birlikte hareket ediyorlardı ama baktılar ki Hintlilerin niyetleri farklı. Eğer bağımsız olursalar Müslümanlara yönetimde söz hakkı tanımayacaklar. O zaman dediler ki biz, e, ayrı devlet kurmak için dediler harekete geçiyoruz. Bağımsızlık mücadelesinde biriz ama biz bağımsızlıktan sonra kendi ayrı devletimizi kuracağız. Siz de kendi ayrı devletinizi kurun dediler. bin dokuz yüz kırkta yapılan Hintli Müslümanlar Birliği Kongresi'nde Pakistan Devleti'nin kurulmasına karar verildi. Bu hareketin lideri ise Muhammed Ali Cinnah'tır. Muhammed Ali Cinnah. Yine bin dokuz yüz kırk beşten sonra yeni anayasa hazırlığı içinde olan İngiltere'nin bölgede Pakistan ve Hindistan adı altında iki sömürgesi oldu. Bu ülkelerin bağımsızlık mücadeleleri sonrasında bin dokuz yüz kırk yedi yılında Pakistan ve Hindistan bağımsızlıklarını kazandılar arkadaşlar. Daha önceki dersimde anlatmıştım. Bu ülke iki ülke arasında kuruldukları andan itibaren günümüze kadar hala devam eden en önemli mesele Keşmir meselesidir. Keşmir'in özelliğinden de bahsetmiştim. İşte Hindistan, Pakistan, Afganistan, işte Çin kesişme noktasında bulunan <clears throat> e, stratejik öneme sahip olan, aynı zamanda <clears throat> yeraltı, yerüstü zengin kaynaklara sahip olan bir ülkedir. <clears throat> <clears throat> Hem su kaynakları vardır <clears throat> hem de zengin maden kaynaklarına sahiptir. O yüzden her iki ülkede Keşmir'e <clears throat> egemen olmak istemektedir. Evet, yine Hindistan ve Pakistan'ın bu bağımsızlık mücadelesi diğer bölge ülkeleri için de örnek olmuştur. Daha sonra Seylan, Birmanya ve Malezya İngiltere'den, Endonezya Hollanda'dan, Vietnam, Laos ve Kamboçya Fransa'dan bağımsızlıklarını kazanmışlardır. Bakın işte İngilizler, Hollandalılar, Fransızlar bakın bölgeyi ne yapmışlar arkadaşlar? Sömürgeleştirmişler. Evet, Afrika hakeza ona göre öyle. Evet, şimdi gelelim Afrika'ya. Ee, ASEAN'ın e, ya da Afrika'dan önce ASEAN'dan bahsedelim. ASEAN'ın e, yani Güneydoğu Asya Milletleri Birliği'nin kuruluşundan bahsedelim. Kurulma nedenleri Uzak Doğu ülkeler arasında işte Pakistan, Endonezya, Malezya, e, Filipinler falan, Singapur, Tayland arkadaşlar, bunlar arasında e, sorunları e, sorunları çözmek, yani büyük devletler buralara biz sizin aranızdaki meseleleri çözeceğiz e, yaklaşımıyla müdahale ediyorlardı, ancak daha çok böyle onları birbirlerine düşürüyorlardı. Bunu gören Uzak Doğu ülkeleri dediler ki hayır dediler, biz sorunlarımızı kendimiz çözeceğiz. Yine siyasi ve ekonomik ve ticari alanda işbirliği yapmak. Bu amaçla bin dokuz yüz altmış yedide Filipinler, Malezya, Tayland, Endonezya, Singapur bir araya gelerek ASEAN'ı kurdular. Daha sonra Brunei Sultanlığı, Vietnam, Laos, Birmanya ve Kamboçya'da bu birliğe katıldılar arkadaşlar. Şimdi gelelim Afrika'daki gelişmelere. Ee, arkadaşlar Afrika Birliği Teşkilatı'nın kurulmasından bahsedelim. Dünyanın en fakir ülkeleri bildiğiniz gibi Afrika ülkeleri. Bu bölgedeki insanlar geçmişte olduğu gibi günümüzde de e, pek çoğu açlıkla uğraşmakta. E, aslında Afrika'nın fakir olması düşünülebilir mi? İşte büyük nehirleri var, verimli tarım alanları var arkadaşlar. İnsanlar fakir olabilir mi? Ama e, Avrupa ülkeleri buraları sömürgeleştirmişler ve insanları bu verimli topraklardan Afrika'nın kurak, susuz, çorak bölgelerine doğru sürmüşler arkadaşlar. Topraklarını ellerinden almışlar. İnsanlar da o bölgelerde açlığa, yokluğa, yoksulluğa mahkum olmuşlar. Yoksa yani her insanın aklı var, fikri var arkadaşlar. Yeteneği var, kabiliyeti var. Allah herkese vermiş bunları. O insanlar Afrika'nın zengin, verimli toprakları varken, ırmak kenarları varken niye e, susuz, çorak, verimsiz alanlara doğru gitsinler? İşte onları o bölgelere doğru süren hep sömürgeci Avrupalılar, İngilizler, Fransızlar, Almanlar, İspanyollar, Portekizliler, Belçikalılar, Hollandalılar arkadaşlar. Maalesef yani, maalesef. Evet, yine Bu ülkeler, Afrika ülkeleri diktatörlükle yönetiliyorlar. Her ne kadar Avrupa buralardan bazı yerlerden çekilse dahi oraya taşeron diktatörlerini koyuyor arkadaşlar. Batılı devletlerin sömürgelerinden kurtulan bu ülkeler öncelikli olarak ekonomik kalkınmayı hedefliyorlar. Bu amaçla bin dokuz yüz altmış ikide otuz iki Afrika ülkesi bir araya geliyor ve Afrika Birliği Teşkilatı'nı kuruyorlar. Teşkilatın amaçları birincisi Afrika ülkeleri arasındaki dayanışmayı sağlamak, ikincisi üyelerin bağımsızlıklarını korumak, üçüncüsü tüm kolonileşme biçimlerini ortadan kaldırmak, dördüncüsü B M sözleşmelerine uygun olarak işbirliğini geliştirmek, beşincisi üyelerin ekonomi, diplomasi, eğitim, sağlık, bilim ve savunma politikalarını uyumlu hale getirmek. Evet, Afrika'nın kurduğu birliktelik de bu arkadaşlar. Dersimizin bu kısmına da son veriyorum. Hoşça kalın.